Merhaba ve bugünkü analizimize hoş geldiniz. Gündemimiz bayağı sıcak, Alman otomotiv devlerinin yaşadığı sıkıntılar. Ama bugün sadece hani görünen sorunlara değil, biraz daha derine inelim diyoruz. Sorun gerçekten sadece elektrikli araçlara geçiş meselesi mi? Yoksa işin içinde ta otuz yıl önce Steve Jobs'un da dediği gibi şirketlerin kendi iç yapısıyla ilgili daha temel bir, e, bir problem mi var?
Evet, hoş bulduk. Tam da o noktaya odaklanacağız bugün.
Elimizdeki kaynaklara baktığımızda sektördeki bu durumu üç plus bir dönüşüm diye tanımlıyorlar. İlk üçü teknolojik, elektrikli arabalar, yazılım, otonom sürüş. Bunları az çok duyuyoruz zaten. Ama o plus bir işte o. Yani organizasyonel ve kültürel değişim. Belki de asıl mesele bu. Ne dersiniz?
Kesinlikle öyle. Bu analizde Alman şirketlerinin durumunu sadece teknolojiyle değil, Tesla, N I O gibi, hatta sektöre yeni giren Xiaomi gibi oyuncularla karşılaştıracağız. Bir de tabii Apple'ın yönetim anlayışıyla. Steve Jobs'ın yıllar önce I B M için yaptığı o teşhis var ya, onun bugünkü otomotiv sektörü için ne kadar geçerli olduğuna bakacağız.
Evet, evet.
Yani amacımız teknolojinin ötesine geçmek. Şirketlerin o temel işletim sistemi dediğimiz şeydeki sorunları anlamaya çalışmak. Nasıl çalışıyorlar, nasıl karar alıyorlar, kültürleri ne durumda? Yani mesele bu.
Harika bir çerçeve çizdiniz. Peki bu köklü Alman devleri neden bu kadar şey zorlanıyor gibi? Ve o daha çevik rakipler neyi farklı yapıyor olabilir? Hadi bakalım biraz deşelim bu konuya.
İşe en bilinen kısımdan başlayalım mı? Şu üç büyük teknolojik değişim. Birincisi içten yanmalı motorlardan elektriğe geçiş. Bu zaten devasa bir konu.
Tabii. İkincisi donanım odaklılıktan yazılımın daha merkeze geldiği bir yapıya geçiş. Üçüncüsü de hani kendi kendine giden araçlardan tam otonom sürüşe doğru gidiş. Bunların her biri acayip karmaşık aslında.
Kesinlikle öyle. Yani bunlar küçümsenecek zorluklar değil. Milyarlarca euroluk yatırımlar gerekiyor, yeni tedarik zincirleri, bambaşka yetenek setleri lazım. Ama ne kadar zorlu olurlarsa olsunlar, bunlar e, çözülebilir teknolojik problemler. Nitekim bazı şirketler bayağı iyi gidiyor bu alanlarda. Asıl kafa karıştıran soru şu, neden özellikle Alman üreticileri, hani mühendislik denince akla ilk gelen isimler, bu üç cephede birden savaşırken bu kadar bocalıyor gibi görünüyor? İşte tam bu noktada o bahsettiğimiz dördüncü, belki de en kritik faktör devreye giriyor.
İşte geldik o meşhur plus bir faktörüne. Organizasyonel ve kültürel dönüşüm.
Kaynaklar buna şirketin işletim sistemi diyor. Çok iyi bir benzetme bence. Yani geleneksel bir sanayi devinden yazılım öncelikli bir şirkete dönüşmek. Bu işletim sistemi derken kastettiğimiz de şirketin temel çalışma biçimi sanırım. İş yapış şekilleri, karar alma mekanizmaları, o katı hiyerarşi, kültür, her şey.
Aynen öyle. Bakın, eskiden yani pazar daha tahmin edilebilirken, rekabet daha çok donanım üzerindeyken, üretim döngüleri uzunken, o eski işletim sistemi belki de mükemmeldi. Alman şirketlerini zirveye taşıyan da buydu zaten. Ama dünya değişti. Artık çok daha hızlı, belirsiz, dijital bir oyun alanı var. İşte o eski kemikleşmiş süreçler, o karmaşık hiyerarşiler, yavaş karar mekanizmaları. Bir zamanların başarı reçetesi bugün en büyük engel haline gelmiş olabilir. Hız kesiyor yani.
Bu noktada özellikle Almanya'da sıkça duyulan bir soru varmış kaynaklara göre. Ya biz araba üretiyoruz, insanları A'dan B'ye götürüyoruz. Yazılım bunun için gerçekten bu kadar merkezi olmak zorunda mı? Anladığım kadarıyla yazılım deyince akla hala o şey arabanın içindeki ekranlar, uygulamalar falan geliyor. Hatta biraz küçümseme de oluyormuş. Bunlar oyuncak biraz, karaoke uygulamasının ne işi var arabada gibi.
İşte burada çok çok kritik bir yanılgı var. Marc Andreessen'ın o meşhur sözünü hatırlayalım. Yazılım dünyayı yiyor. Bunu müzikte gördük, perakendede gördük, şimdi sıra otomotivde. Bu demek değil ki donanım önemsizleşti. Hayır, yazılım daha önemli hale geldi demek. Neden? Çünkü yazılım artık sadece o ekran değil, aracın sürüş karakteristiği, güvenliği, verimliliği, otonom yetenekleri ve en önemlisi müşteri deneyimi. Artık yazılım bunları belirliyor. Araç artık statik bir şey değil, güncellenebilen, öğrenebilen, dijital hayatımızın bir parçası olan bir platforma dönüşüyor. Düşünün, Çin'deki müşteri başka bir şey bekliyor, Avrupa'daki başka. Bunu sadece donanımla çözmek hem çok yavaş hem de çok pahalı. Gelecekte bu farklar yazılımla halledilecek. İşte dördüncü dönüşüm, yani organizasyonel değişim tam da bunun için şart. Yazılım öncelikli bir ürün için önce yazılım öncelikli bir organizasyon lazım. İkisi birbirine bağlı.
Gartner'ın bir endeksi varmış, değil mi? Dijital Otomobil Üreticisi Endeksi. Şirketlerin yazılım dönüşümüne ne kadar hazır olduğunu ölçüyor sanırım. Sonuçlar e, bayağı çarpıcı. Tesla yüzde yetmiş dokuz nokta üç ile lider, N I O yüzde yetmiş altı nokta dokuz ile ikinci ve ilginç olan Xiaomi yüzde yetmiş iki nokta beş ile üçüncü.
Evet.
Daha yeni girdi sektöre. Almanları bulmak için listeyi bayağı aşağı kaydırmak gerekiyor. Mercedes yüzde otuz yedi ile on üçüncü, B M W yüzde otuz altı nokta dokuz ile on dördüncü, V W grubu yüzde otuz dört nokta sekiz ile on altıncı sırada. Fark inanılmaz.
İnanılmaz gerçekten.
Bölgesel olarak da benzer bir tablo var. Çin yüzde elli üç, A B D yüzde elli ortalamayla önde, Avrupa ise sadece yüzde otuz üç.
Bu rakamlar durumu net olarak ortaya koyuyor, evet. Ama bence bu endeksteki en önemli bulgu şu. Yazılım öncelikli organizasyon yetkinliği ile yazılım öncelikli araç performansı arasında sıfır nokta sekiz gibi çok güçlü bir korelasyon bulmuşlar. Tercümesi şu: ürününüz ancak organizasyonunuz kadar iyi. Şirketinizin iç yapısı, kültürü, süreçleri ne kadar dijitalse arabada o kadar iyi oluyor. Yani sorun sadece kod yazmak değil, o kodun yazılabileceği, geliştirilebileceği ortamı yaratmak. Eski organizasyon yapısı bunu engelliyor. Bir de şu var, listenin başındaki şirketlerin C E O'larına bakın. Çoğunun teknoloji, yazılım geçmişi var. Elon Musk, William Li. Ama geleneksel üreticilerde, özellikle Almanlarda, yöneticiler genelde şirket içinden daha çok makine mühendisliği kökenli. Global otomotiv C E O'larının sadece yüzde on iki nokta sekizinin teknoloji geçmişi olması da düşündürücü. Öncelikler farklı olabiliyor.
Tam bu noktada bin dokuz yüz doksan beş tarihli o Steve Jobs röportajı geliyor aklıma. İnanılmaz bir öngörü. O zaman I B M için konuşuyor ama sanki bugünü anlatıyor. Diyor ki, şirketler büyüdükçe tehlikeli bir yanılgıya düşüyorlar. Sürecin kendisinin içerik olduğunu sanmaya başlıyorlar. Yani süreç o kadar önemli hale geliyor ki asıl amaç, yani ürün, içerik unutuluyor.
Mükemmel özetlediniz. Süreçler zamanla detaylanıyor, katmanlaşıyor, bürokrasi artıyor, organizasyonun kendi işletim sistemi oluşuyor adeta. Ve bir noktadan sonra o sürecin neden konduğu bile unutuluyor. Sadece hep böyle yapıldığı için takip ediliyor. Süreç amaç haline geliyor. Jobs'ın I B M için dediği gibi dünyanın en iyi süreç insanları var. Sadece içeriği unutmuşlar. İşte bu otuz yıllık teşhis bugün bazı Alman devlerinin neden sadece teknolojiyle değil kendi iç yapılarıyla, alışkanlıklarıyla, o dirençle mücadele ettiğini açıklıyor. Sorun şirketin çalışma biçimi yani.
Peki bu işletim sistemindeki somut sorunlar neler? Kaynaklar birkaç temel noktaya işaret ediyor. Mesela birincisi karar felci. Bu ne demek?
Evet, bu çok önemli. Aşırı bir riskten kaçınma kültürü var deniyor. Hata yapma korkusu o kadar yüksek ki en basit kararlar bile sonsuz bir onay sürecinden geçiyor. Bir komite diğerine sunuyor, oradan üste gidiyor, aylar sürebiliyor bu. İnanılmaz bir kaynak israfı. Sonuç? Bol bol sunum, az iş. Çeviklik sıfır.
İkincisi de bununla bağlantılı sanırım, toplantı kültürü batağı.
Ah, bu tanıdık geldi.
Maalesef öyle. Çalışanların zamanının büyük kısmı asıl işi yapmak yerine koordinasyon, raporlama, iç politikalarla geçiyor. Bitmeyen toplantılar. Kaynaklardan biri Jeff Bezos'un ilginç bir sözünü hatırlatıyor. Yoğun iletişim aslında işlevsizlik işaretidir. Ekiplerin daha az iletişim kurmasını sağlamalıyız. Yani diyor ki sistem doğruysa, herkes ne yapacağını biliyorsa bu kadar toplantıya gerek yok. Herkes yetkili olmalı, lafta var, icraatta yok mu?
Aynen öyle. Şirket diyor ki girişimci olun, sahiplenin. Ama sonra o ekibin tedarikçisine satın alma kararı veriyor, bütçesine finans, I T araçlarına I T. Yani ekibin eli kolu bağlı aslında. Ama proje başarısız olursa sorumluluk yine ekipte. V W'nin yazılım birimi Cariad örneği çok çarpıcı. Sorumluluk verildi ama bütçe veya kilit kararlarda yetki kısıtlıydı. Sonuç malum. Sahiplenme için yetki şart.
Ve dördüncüsü, belki de en derindeki, hata yapma korkusu kültürü. Hani hatalardan ders alırız denir ya hep, gerçekte öyle değil mi?
Kaynaklara göre pek öyle değil maalesef. Kağıt üzerinde evet. Ama pratikte hatalar kariyeri olumsuz etkiliyor. Hal böyle olunca kimse risk almıyor. En garantili yol hata yapmamak. Yeni fikirler, sorgulamalar azalıyor. Güvenli alanda kalınıyor. Özellikle V W'nun dizel skandalı sonrası getirdiği o aşırı katı uyum kuralları her ne kadar anlaşılır olsa da inovasyonu neredeyse boğmuş deniyor. Sürekli acaba kural ihlal eder miyim endişesi.
Bu dördünü bir araya getirince, yani karar felci, toplantı batağı, yetkisiz sorumluluk, hata korkusu, nasıl bir ortam çıkıyor ortaya?
Güvensizlik üzerine kurulu, inisiyatifi öldüren, çalışanları dar kalıplara sokan ve o sahiplenme lafını boşa çıkaran bir kültür. Kaynakların dediği gibi çoğu zaman yanlış bir karar vermektense projeyi bir yıl geciktirmek daha güvenli görülüyor kariyer açısından. Bu da yavaşlık demek, fırsatları kaçırmak demek.
Peki ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Başarılı olanlar neyi farklı yapıyor? Mesela Apple örneği. Steve Jobs'a sormuşlar, kaç komiteniz var diye. Cevabı çok net.
Evet, cevabı sıfır olmuş. Biz bir startup gibiyiz diyor, gezegendeki en büyük startup. Prensibi basit görünüyor. Haftada bir üç saatlik tek bir toplantı tüm liderler için, karmaşık yapılar yerine net dikey sorumluluklar. iPhone yazılımından sorumlu bir kişi var, Mac donanımından bir kişi diyor. Herkesin alanı belli ve o alanda son söz sahibi. Jobs'un şu sözü de önemli, ekip çalışması herkesin kendi işini mükemmel yapacağına dair güvendir. Sürekli birbirini kontrol etmek değil. Bizdeki durumun tam tersi sanki, güven yerine kontrol.
Jobs'un başka vurguları da var sanırım, yetenekli insanlarla ilgili.
Kesinlikle. Diyor ki, harika insanları tutmak istiyorsanız onlara karar verme yetkisi verin. İkincisi, şirketi hiyerarşiyle değil, fikirlerle yönetin, en iyi fikir kazansın.
Ve üçüncüsü, belki en zoru, işin içeriğini anlayan, tutkulu ama belki yönetmesi zor, a pain in the butt diyor, insanlara sahip çıkın. Çünkü harika ürünleri süreçler değil, o yetenekli insanlar ve fikirleri yaratır. Oysa geleneksel yapılarda tam da bu rahatsız edici, sorgulayan tipler sistemden ayrıklanıyor genelde, uyumsuz diye.
Tesla'nın durumu ise biraz daha farklı galiba, değil mi? Onların avantajı neydi?
Tesla'nın avantajı çok daha temelde aslında, kaynaklar bunu net söylüyor. Tesla en başından D N A'sında yazılım olan bir teknoloji şirketi olarak kuruldu. Yani yüz yıllık bir otomobil üreticisi değildi, sonradan yazılım öğrenmeye çalışan. Dolayısıyla o köklü miras yapılar, eski alışkanlıklara bağlı orta kademe yöneticiler, kemikleşmiş süreçler yoktu. Sıfırdan temiz bir sayfayla başladılar. Bu onlara inanılmaz bir hız ve esneklik kazandırdı tabii.
Anlıyorum. Peki diyelim ki en tepedeki yönetim değişimin farkında, doğru kararları aldı. Neden değişim hala bu kadar zor ve yavaş oluyor? Kaynaklar özellikle bir gruba işaret ediyor, orta kademe yöneticiler. Doğru mu?
Evet, bu çok kritik bir nokta. Değişimin önündeki en büyük engellerden biri genellikle orta kademe yönetimi oluyor. Neden? Çünkü onların mevcut gücü, statüsü o eski yapılara, kontrol ettikleri süreçlere, komitelere dayanıyor. Radikal bir değişim onların bu güç alanlarını tehdit ediyor. Dolayısıyla değişimden en çok kaybedecek kesim onlar olabilir. Ve bu yüzden de en çok direnenler onlar olabiliyor.
Bu direnç nasıl oluyor peki? Açıkça hayır mı diyorlar?
Her zaman değil. İşte işin zorluğu orada. Direnç genelde üstü kapalı oluyor. Hani Almanca'da Beharrungskräfte diyorlar ya, atalet güçleri. Bu direnç mesela bir kararı geciktirmekle, bir projeyi yavaşlatmakla, bir girişimi riskli diye engellemekle kendini gösterebilir. Daha sinsi yani. Bu tür bir iç sabotaj en iyi niyetli değişim çabalarını bile baltalayabilir ve dönüşümü inanılmaz zorlaştırır. Yönetim ne kadar kararlı olursa olsun bu atalet güçleri aşılmazsa değişim olmuyor maalesef.
O zaman tüm bu konuştuklarımızı bir toparlayalım. Anladığım kadarıyla ana fikir şu. Evet, üç büyük teknolojik dönüşüm var ve zorlu ama bunlar yönetilebilir, teknoloji bulunur, alınır, yapılır. Ancak asıl darboğaz, asıl mücadele alanı o dördüncü dönüşümde, yani şirketin kendi işletim sisteminde. Mesele sadece teknolojiye ayak uyduramamak değil, asıl mesele o eski yapılar, hantal karar mekanizmaları, kültür, zihniyet ve bu değişime direnen insanlar. Öyle mi?
Çok doğru bir özet. Ve bunun çözümü de öyle küçük ayarlamalarla olacak gibi değil. Radikal bir değişim gerekiyor. Farklı güç yapıları, daha hızlı karar yolları, farklı bir kültür, liderlikte farklı insanlar. Yani kısacası kontrol yerine güvene dayalı yeni bir zihniyet, daha fazla risk alma ve tabii bunun kaçınılmaz sonucu değişimi engelleyenlerle yolları ayırma cesareti.
Kaynaklardan birinin sonundaki o çarpıcı ifadeyle bitirelim. Bu dönüşümün sonunda şirketiniz tanınmaz hale gelecek ama zaten amaç da tam olarak bu. Bu bir hata değil. Bu hedeflenen bir özellik. That's not a bug, that's a feature. Değişimin kendisi hedef yani.
Bugünlük bizden bu kadar. Bu derinlemesine analizde Alman otomotiv devlerinin yaşadığı zorlukların teknoloji ötesindeki organizasyonel ve kültürel köklerine inmeye çalıştık. Size veda etmeden önce son bir düşünce bırakalım. Bu anlattıklarımız, bu işletim sistemi sorunu, yani süreçlerin içeriğin önüne geçmesi, acaba sadece otomotiv sektörü için mi geçerli? Şöyle bir düşünün. Sizin kendi işinizde, kurumunuzda, hatta günlük hayatınızda yerleşik süreçler, alışkanlıklar, hep böyle yapıldığı anlayışı yeni gerçeklere uyum sağlamanızı ne kadar engelliyor? Odağınız daha çok süreci hatasız işletmekte mi, yoksa asıl içerikte, yani sonuçta mı? Üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere.